Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çakilerin evine giriyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Duru doğru söylüyor. Çakilerin evine giriyoruz. Şimdi yavaş yavaş girelim Duru, hadi. Gel bakalım. Kapat kapıyı, sessiz ol ama çok sessiz ol. Yavaşça. Tamam. Şimdi buradan yavaş, sessiz. Bir dakika, yavaş. Aç. Çok yavaş aç. Yavaş.
Oradalar.
Neredeydi, ben göremedim. Tekrar göster. Aman Allah'ım.
Bakıyorlar.
Evet, oradalar. Bir daha açar mısın? Yavaş, sessiz ol. Ah, bir ses duydun mu?
Konuşuyorlar.
Şuraya koltuğun arkasına geçelim yavaş yine, tamam mı? Kapıyı yavaş yine aç. Hadi. Hadi yavaş yavaş. Beni bekle, beni bekle. Bir dakika. Ah, beni gördü sanırım, bir ses geldi. Bakayım. Yok, görmemişler, hala aralarında konuşuyorlar. Tamam, ben şimdi ben de geliyorum oraya. Bekle beni İlkim Duru. Ah, gelemiyorum Duru.
Baba, o zaman ben burada kaldım.
Yok Duru, geleceğim ben, merak etme. Seni kurtaracağım oradan. Geliyorum şimdi. Yanına geliyorum, tamam mı? Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Ah.
Kapıyı kapat.
Dur dur dur. Bir dakika. Hareket etme. Sesi duyuyor musun? O ses ne? Aralarında mı konuşuyorlar? Sanki bir şeyi tartışıyorlar gibi. Neyi tartışıyorlar acaba? Bir bakalım mı? Gizli gizli hadi. Aman Allah'ım. Bunlar buraya nasıl gelmiş? Biz bunları... Ha, konuşuyorlar aralarında. Ha, ne diyorlar acaba? Dur, bunları sen buraya mı bırakmıştın?
Evet.
Sen mi bıraktın onları buraya?
Yok.
Kendileri mi gelmiş?
Evet.
Allah'ım nasıl olur ya? Bir bakmam lazım. Ah dur. Oo, ne yaptın? Oh, sinirlendiler. Sinirlendiler. Duru. Şimdi bak ne yapalım biliyor musun? Onları buradan göndermemiz lazım. Çünkü bu ev bizim.
O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Sen şimdi şuradan, şuradan yavaşça git. Evet yerde ben de geliyorum. Bekle beni. Görünmeden git. Dikkat ol. Dikkatli ol. Ben oradan geçemeyeceğim Duru. Ben tamam ben bakayım o zaman sana söyleyeyim tamam ne yaptıklarını. Duru şimdi çık. Çık sarı koltuğun önüne yat. Sarı koltuğun önüne yat. Koş koş yat yere. Tamam orada da olur saklan. Ben de televizyon yanına doğru gidiyorum tamam mı? Sakın çıkma.
Bakıyorlar baba.
Ne diyor bunlar Duru bir şey diyorlar. Seni gördüler mi yoksa? Duru bir dakika.
Baba bana bakıyor.
Saklandım saklandım. Tamam beni göremiyorlar şu anda.
Ama götüne görüyor.
Sessiz ol. Kim konuşuyor böyle sürekli?
Bana bakıyor baba.
Duru ben şimdi hemen sarı koltuğun önüne doğru gideceğim. Orada beni göremezler tamam mı? Bir, iki, üç. Ah! Evet. Duru. Burası çok sıkıntılı. Beni görebilirler şu anda burada. Duru. Hemen sen. Sen gelmen lazım. Bak şimdi ben yavaşça. Bekle. Bekle yavaşça. Ne yapacağız biliyor musun?
Baba pis oldu beni görecek.
Göremez. Tamam dur. Sen yat yat yere yat. Öyle değil. Tamam. Tamam bir dakika. Bir dakika. Sürüne sürüne git oraya. Benim üstümde kamuflaj var. Göremiyorlar beni. Ben kapattım. Bekle şimdi orada. Bekle. Duru.
Baba.
Duru Pikachu'yu oradan alman lazım. Pikachu işi karıştırıyor herhalde. Bu ses Pikachu'dan geliyor. Onu alırsan oradan hepsi dağılır. Bir, iki, üç. Hadi. Kaç, kaç, kaç. Diğer odaya kaç, kaç, kaç. Çabuk. Kaç, kaç. Geliyorum Duru. Kaç, geliyorlar. Kaç. <laughs> Bakacağım. Bakacağım şimdi. O bir ses daha geldi. Aman Allah'ım, o neydi ya? Aa, yerde bir şey var. Yerdeki de ne? Kaç, dur gel. Al onu, sen mi düşürdün? Tamam. Neredeler?
Bir tane burada.
Tamam, koltuğun arkasına geçeceğim ben.
Oh.
Ben de geleceğim şimdi. Evet evet tamam. Duru. Diğerini nasıl alacağız? Bak, Pikachu'yu aldın ya. Aynı şekilde bu sefer şu Chucky var ya, Chucky bebek. En arkadaki şapkalı olan. Görüyor musun? Bak, en arkada şapkalı olan var. Onu alırsan çok iyi olur. Çok süper olur. Tamam mı? Hadi ben buna ben buradan sana yardım edeceğim. Beni şu anda göremiyorlar. Yavaş yere yat, yere yat, yere yat. Yere yat. Sürün biraz, sürünerek git. Evet, sürünerek git. Oyuncak sepetinin arasına gir. Evet, oraya gir, oraya gir. Evet. Bekle, bekle, sakin bekle. Dur, dur, dur. Ördek görecek sanki. Dur, bekle. Bekle, bekle orada. Bekle, bekle. Ben sana üç deyince tamam mı? bir, iki, üç. Al Chucky'yi kaç çabuk. Al kaç, al, al Chucky. <laughs> Hayır Chucky. Chucky. <laughs> Hayır gel çabuk. Olmadı, saklan. Her tarafı dağıttım. Buraya gel, koltuğun arkasına saklan. Saklan, saklan, saklan çabuk. Dur. Kalk şimdi. Bak beni dinle, ileri git. Şuraya git. Oraya, heh, orada bekle, orada bekle, orada bekle, dur. Duru ne yaptın? Hep dağıttın oraları. Çok sinirlendiler şu anda. Dur bekle, çıkma çıkma. Çıkarsan yakalarlar seni. Chucky şu anda çok sinirlendi. Acaba Chucky o değil de diğeri miydi ya? He?
O o çeki o. Şapkalı olan.
Emin misin?
Evet, şapkalı olan Chucky. Bıçağı var elinde.
Hadi ya. Aman Allah'ım, o zaman
Bak eline bak. Eline bak, bıçak var.
o zaman yalandan saklıyor mu şu anda orada o? Çaktırmıyor kendine, kendinde bıçağı olduğunu, öyle mi? O zaman dur dur bir dakika, ne yapalım biliyor musun? Bence bence o Chucky bebeği oradan alıp şu dışarı atmamız lazım.
Ay ben alamam ama elinde bıçak var.
Ama Duru bunu yapmalısın. Ben sana dur bekle, yavaş yere yat. Yere yat. Sürün sessiz, sürün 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 çabuk sürün sürün. Al onu al onu çabuk al kaç al dışarı dışarı çabuk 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 koş koş. At oraya, kapıyı kapat hemen kapat. Hay hemen gel buraya, gel gel gel. Gel gel çabuk. Evet çok iyi. Duru çok iyiydin. Çok iyiydin.
Hepsini atmam gerek.
Oh, çok sinirlendiler Duru. Sesleri duyuyor musun? Sesleri duyuyor musun? Çok sinirlendiler. Duru. Bir dakika, sesler kesilince gideceğiz. Dur. Çok sinirlendiler şu anda. Gitme. Gitme. Çok sinirlendiler. Gel. Orada bekle. Sesler kesilince gideceğiz, tamam mı? Ben sana bir, iki, üç diyeceğim. Sanırım sustu mu? Bir dakika bekle bakalım. Duru. Bak bu sefer o koltukta oturan bebek var ya. Dışarı attığım bebek de o, o ikisi bunları örgütleyen, tamam mı? O bebeği de alıp dışarı atman lazım. Ama yere bırakma sakın. Bak yere bırakıyorsun sonra sıkıntı oluyor. Bir, iki, üç koş. Koş bebeği al ve dışarı atacağız. Çabuk koş. Koş koş koş. Kapıyı aç, açman lazım. Hadi çabuk geliyorlar. Duru kaç ya. Kapat kapıyı. Gel çabuk. Hah. Kurtardık mı?
Kurtardık ama bir sürü kaldı.
Duru. Bence onlar tutsaktı. Bak şu an çok mutlular. Oynuyorlar orada.
Ama ama çakiler camı da kırabiliyorlar.
Onları kurtardın. Ama onları kurtardın Duru, bak onlar diyor. Bak onları tutsak ediyorlarmış o. Hayır gitme oraya artık, kapıyı kapat.
Baba.
Duru bence onları kurtardık, gidebiliriz oraya. Bak onlar çok mutlular şimdi. Baksana Duru'cuğum.
Mutlular ama baba. Çekinin elinde bıçak var, kırabiliyor.
Yok artık onu dışarı attım. Buraya giremez o. Duru'cuğum bunları buraya koyalım o zaman. Mutlu bak gülüyor, nasıl gülüyor gördün mü?
Gülüyor da baba son kaldı.
O ona ne oldu? İşte Chucky bebek yapmış onu. Bacaklarını sökmüş yerinden.
Son kaldı. Burada at dışarı ve
Onu da tamam. Hadi gel şimdi.
kapı kapanmıyor baba.
Duru gel.
Baba baba.
Duru korkmuyor musun? Duru gelecekler. Kapıyı açma, gelecekler, kapıyı kapat. Duru. Gel gel. Kapıyı kapat. Şimdi Duru'cum bak. Artık onlar özgürler, görüyorsun değil mi? Çok mutlular, hepsi gülüyor. Bak ördek de gülüyor.
Civciv kaldı. Baba.
Sırada bunlar kaldı.
Olsun, onlar da işte bak gülüyorlar, mutlular şu anda. Sana teşekkür ediyorlar.
Ama baba çekiler.
Sana şimdi teşekkür ediyorlar. O zaman ne yapıyoruz Duru'cum?
Ne yapıyoruz da delik.
Ne yapıyoruz? Ne?
Delikten de bizi görebiliyorlar.
Emin misin?
Kameradan.
Hadi ya.
Ha?
Nerede burada? İçeride kamera mı var?
Evet.
Nerede var?
Bir kapının dışında kamera var. Oradan bizi görüyorlar ne yaptığımızı.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman ne yapacağız?
Girecekler, gördü. Şimdi açacaklar, girecekler oraya. E bir daha.
O zaman...
Siz bıçakla sokacak bizi buraya. Kameradan görüyor. Kapının dışında çünkü kamera var.
Peki onlara kim yardım etti buraya gelmesi için? Wednesday olabilir mi?
Oldu, oldu, oldu. Aa, baba içine. Oldu, oldu, oldu.
İlkim Duru. Ne oldu sana?
Benim ne işim duruyor? Benim adım Wednesday Addams.
Kızımın içine Wednesday mi girdi ya? Wednesday çık oradan. Kızımı rahat bırak. İlkim Duru lütfen bana gel.
İlkinduru falan yok.
İlkim Duru lütfen. Korkutma beni. Wednesday. Wednesday bana bak, çabuk oradan çık.
Sen siyahsın. Üstüne bir bak.
Ben siyahım evet. Ben de Wednesday'in babasıyım o zaman.
Ben de siyahları seviyorum.
Ama senin üstünde siyah yok. Çünkü onlar İlkim Duru'nun üstü. Çabuk oradan çık.
Abla bir şeyler oluyor. İlk önce geliyor. Baba?
Aa, İlkim Duru geldin mi? O çok korktum.
Baba ben neye dönüştüm?
Bir anda Wednesday oldun İlkim Duru ya. Nasıl oldu öyle?
Ha? Onu kesin Chucky yaptı bana.
Chucky'nin öyle güçleri var mı? Yapabiliyor mu?
Evet. E, böyle birisini görür de Wednesday yapıyor. Hem de kameradan görebiliyor şimdi bizim ne yaptığımızı, ne yaptığımızı.
Ama bu çok tehlikeli bir şey. Eğer seni Wednesday yaparsa ben tehlike tehlike altında kalırım o zaman.
Ka-
Nasıl olacak?
Baba kameradan görüyorlar bizi.
Wednesday.
Kameradan ışıklar açık bizi görüyorlar.
Nasıl kapatabiliriz kamerayı peki?
Ee, kapatamayız ki, kapının deliği var. Oradan bizi görüyor gözden.
İlkim dur, buna bir şey yapmamız lazım.
Evet.
Artık buna bir dur dememiz lazım.
Dur demiyor ki ama o zaman yine girecekler. Kameradan görebiliyorlar yine. Kameramız var.
Kamerayı iptal edelim o zaman.
Olmaz ki. O zaman da delik var, oradan görüyorlar.
O zaman kapının deliğini oraya kapatmamız lazım.
Kapatacağız ama kapatamayız. Işık açık çünkü. Oradan bir delikten de görebiliyorlar.
Kapatırsak alttan.
Hani git bakalım tekrar Wednesday olacak mısın o zaman? Hayır çıkma. Kapının deliğinden bak.
Oldu, oldu, oldu.
Yine mi Wednesday oldun ya?
Ne Wednesday ya?
Ne oldun?
Benim adım Enes. Ne Wednesday'i?
O da kim?
Benim adım Wednesday. Ne Durusu ya? Duru içime girdi diyorum.
Sen Duru musun, Wednesday Addams mısın?
Wednesday Addams. Duru'ya çıkma dedin, çıktı işte böyle oldum.
Hayır, kızımın içinden çıkmalısın Wednesday.
Ama sen kapıdan kızıma çık demedin. Aç kapıyı dedim, kızım baktı böyle oldu.
Ama ben kızımı istiyorum ya.
Ama bir şeyler herhalde kızın gibi.
Oh be kızım. İyi ki geldin. Bak daha gitme.
Baba, ben sana dedim kapıyı açmayayım diye.
Daha gitme.
Sen dedin kapıyı aç diye. Ondan sonra ben Wednesday'e dönüşüyorum.
Kızım tamam dönüşme artık. Tamam artık bak korkuyorum. Annen gelecek sonra diyecek ki İlkim Duru'ya ne yaptın diyeceksin. Bu benim kızım değil diyecek. O çok kötü olmaz. Tamam o zaman.
Baba, olduğu sürece bizi deli camdan da görebiliyorlar.
Bu camdan mı? Ama orası buzlu cam, göremiyor. Göremez ki.
Görüyor. Yüzü görüküyor.
O zaman bir dahaki bir dahaki bölümde o kapıların deliğini ve camını kapatalım, tamam mı?
Ama baba alttan da görebiliyorlar.
Orayı da kapatırız o zaman.
Yok, kapatamayız. O zaman yırtarlar.
Neden?
O zaman pırt diye bıçakla kırarlar camı.
Bıçağını elinden alırız. Bir dahakine o zaman ne yapalım biliyor musun?
O zaman baba bu.
Chucky'nin elinden bıçağı alalım.
Ama ben alırsan ne olur bir, bir tane daha bıçak var.
Ne oldu? Kim veriyor ya bu bıçağı onlara?
Wednesday Addams.
Ama çocukların eline bıçak verilmez ki ya.
O veriyor ama kız. Baba. Çok kötü bir haberim var.
Ne oldu yine? Korkutma beni.
Wednesday'in eli arkamda.
Nerede?
Bak orada. Robotun yanında.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet bak orada. Bak evet bak.
Emin misin?
Orada baba bak. Yanında geziyor. Kaç! Baba çıkıyor.
<laughs> Tamam ben de kaçtım ama göremiyorum ki ben.
<laughs>
Hı?
Baba Wednesday'in eli burada.
Dur. Nerede?
Koltuğa çıktı bak. Benim aynı yerime çıktı.
Duru, artık videoyu bitirmek zorundayız. Ben çok korkmaya başladım.
O zaman baba görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Lütfen.
La- like de atsınlar değil mi?
Görüşürüz. Görüşürüz. Baba, çigileri durdurmamız gerek.
Tamam, kapatıyorum.